Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın. Hayır, sen bana durmadan o kafandaki o garip şeyle o yokken de zaten garip. Birilerinden yardım alıyor, yardım alıyor deyip duramazsın.